İoanna Kuçuradi Dünya Felsefe Federasyonları Başkanlığı'na seçilen ilk Türk ve ilk kadındır. İoanna Kuçuradi 4 Ekim 1936 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Rum bir ailenin çocuğudur. 1954 senesinde Zapyon Kız Lisesi'ni bitirdi. 1959 senesinde İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümünden mezun olduktan sonra 1965 senesinde doktora derecesini aldı. 1965-68 yılları arasında Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde görev yapan Kuçuradi, 1970'de doçent, 1978'de profesör oldu. Boston'da düzenlenen bir toplantı sonucunda Dünya Felsefe Federasyonları Başkanlığı'na seçildi. Kuçuradi bu göreve seçilen ilk Türk ve ilk kadındır. İoanna Kuçuradi 1969 senesinde kurduğu Hacettepe Üniversitesi Felsefe Bölümünde emekli olduğu 2003 senesine kadar çalıştı. 1997 senesinden bu yana da aynı üniversitenin İnsan Hakları ve Felsefesi Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin müdürü ve bu merkezin bünyesinde kurulan UNESCO kürsüsünün sahibidir. Eserleri Perdenin Arkası, Max Scheler ve Nietzsche'de Trajik Olan, Schopenhauer ve İnsan, Liselerimizde Felsefe Öğretimi, İnsan ve Değerleri, Etik, Sanata Felsefeyle Bakmak, Çağın Olayları Arasında, Uludağ Konuşmaları, Özgürlük, Ahlak, Kültür Kavramları, Yüzyılımızda İnsan Felsefesi.